Quanta Akademi'deyiz. Çıkmış yıllar soru serimize ses ve deprem dalgaları ile devam ediyoruz. Hemen iki bin on altı Y G S sorusuyla başlayalım. Aynı maddeden yapılmış eşit uzunlukta ve kalınlıkları farklı olan K L M telleri aynı kuvvetle gerdirilerek iki uçtan bağlanıyor. Bu teller farklı genlikte çekilip bırakılıyor ve çıkan sesler dinleniyor. Tellerin kesit yarıçapları ve çekilme genlikleri tabloda verilmiştir. Buna göre en yüksek ve en şiddetli seslerin çıktığı teller aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Öncelikle hatırlatmak istiyorum. Sesin yüksekliği, yani sesin en yüksek çıkması, frekansının en fazla olması, sesin en şiddetli çıkması, genliğinin en fazla olması demektir. Yani en şiddetli ses için genliğe bakacağız, en yüksek ses için frekansa bakacağız. Kararlı dalgalar için frekans formülünü söylemiştim. N bölü iki ile kök içerisinde F bölü mü, hatırlayın. Bunu konu anlatım videomuzda uzun uzun anlattım. İsterseniz oradan bir kez dinleyin. İsterseniz bu şekilde ezberleyin. Mantık yoluyla da yapabilirsiniz. Ancak formülden ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. O halde sesin yüksekliklerine ve frekanslarına bakalım. Eşit uzunlukta yani L'ler aynı, eşit kuvvetlerle gerilmiş F'ler aynı. Biliyoruz ki mü yayın birim boyunun kütlesi. Bizden en yüksek yani frekansı en fazla olan sesi istediği için mü'sü en az yani birim boyunun kütlesi en az olan tele bakacağız. Mü'sü en az olan tel çapı en küçük olan teldir yani K telidir. O halde en yüksek ses K telinden çıkmalıdır. Frekansı en fazla olan ses, birim zamandaki titreşim sayısı en fazla olan ses K telinden çıkmalıdır. Biliyoruz ki en şiddetli ses çekilme genliği en büyük olan telden çıkacaktır. Dolayısıyla M telinin çekilme genliği en büyük olduğu için en şiddetli sesi verecektir. En tiz ve en şiddetli sesler sırasıyla K ve M tellerinden çıkacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. O halde K telinin birim zamandaki titreşim sayısı en fazla, M telinin de sesinin gürlüğü en fazla diyebiliriz. Burada lütfen yüksek sesi şiddetli sesle karıştırmayın. Yüksek ses frekansı fazla olan sestir. Şiddetli ses gürlüğü fazla yani volümü fazla olan sestir. Konu anlatım videomuzda uzun uzun üzerinde durdum. Lütfen dikkat edelim. iki bin on beş Y G S sorusuyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda sesin farklı madde ve sıcaklıklardaki sürati verilmiş tabloyu birazdan inceleyeceğiz. Bu tablodaki verilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Tablodaki bilgiler sesin süratiyle ilgili bilgiler. Hatırlayın, sesin sürati sadece ilerlediği ortamın fiziksel özelliklerine bağlıdır. İlerlediği ortamın madde molekülleri birbirine ne kadar yakınsa ses boyuna dalga olduğu için o kadar iyi iletilecektir. Dolayısıyla katıdaki hızı en büyüktür. Daha sonra sıvıdaki hızı ve daha sonra gaz maddedeki hızı. Biliyoruz ki maddesel ortam olmadığı için sesin boşluktaki hızı sıfırdır ve maddenin sıcaklığı arttıkça moleküller arasındaki kinetik enerji de artacağı için sesin yayılma hızının artacağını biliyoruz. Dolayısıyla havadaki hızı gördüğünüz gibi havanın sıcaklığı arttıkça Artmış. Sudaki sürati de suyu ısıttıkça artmış. Aynı şekilde demirdeki sürati de artmış. Gördüğümüz gibi katıda bütün sıcaklıklardaki hız sıvıdan, sıvıdaki de gazdan daha büyüktür. O halde ses demirde en hızlı yayılır. Doğru. Ses suda havaya göre daha hızlı yayılır. Bu bilgiden de bulabiliriz. Tablodan da görebiliriz. Doğru. Tablodaki üç madde için sıcaklık arttıkça sesin o maddedeki yayılma sürati artar. Doğru. Gördüğümüz gibi sıcaklık arttı, sürat arttı. Sıcaklık arttı, sürat arttı. Sıcaklık arttı, sürat arttı. Bu tür durumlarda bilimsel bilgiyi bilseniz bile acaba ekstra bir durum var mıdır diye tabloyu incelemeye dikkat ediniz. Çünkü soru tablodaki verilere göre sorulmuş. Bu konuda da ufak bir tüyo vereyim. Doğru cevabımız E seçeneği. üç öncülümüz de doğru. Yine çıkabilir. Gerçekten güzel bir yeni nesil soruydu. iki bin on üç Y G S sorusuyla devam edelim. Bir radyonun sesi yükseltildiğinde işitilen ses dalgalarının hangi özelliği artar? Hemen cevap verebiliriz. Genliği artar. Bir radyonun sesinin yükseltilmesi demek, volümünün artırılması demek. Yani genliğinin artırılması demek. Burada sesin gürlüğünün, yani sesin şiddetinin artırılması demektir. Genlik biliyoruz ki sesin şiddetinin bir ölçüsüdür. Doğru cevabımız E seçeneği. Burada dikkat etmeniz gereken sesi yükseltildiğinde deyince bir Türkçe oyunu yaratmıştır. Burada kastedilen sesin volümüdür. Yani sesin şiddetinin ve genliğinin artırılmasıdır. Sesin gürlüğünün artırılmasıdır. Lütfen dikkat edin. Çeldirici olarak frekansı işaretlemeyin. Frekans evet sesin yüksekliğinin bir ölçüsüdür. Tizliğinin ve pesliğinin ölçüsüdür. Ancak burada kastedilen sesin yükseltilmesi radyodaki volüm ayarının açılması demektir. Bir Türkçe hatası yapılmıştır. Bu anlamda güzel bir soru olarak görmüyorum. Soruyu iyi okumayan öğrenciler direkt çeldirici olarak A şıkkına gidebilirler. Lütfen dikkat edelim. Bütün soruyu tamamen okuyalım. Bizden ne istediğini anlayalım. bin dokuz yüz doksan yedi Ö S S sorusuyla devam edelim. Neden bu kadar eski yıllara gittim? Gerçekten çok güzel kazanımlar içerdiği için buradan sonrasını lütfen dikkatlice dinleyin. Gerçekten çıkabilecek güzel sorular var. Aşağıdaki olayların hangisi sesin frekansı ile ilişkilidir? A seçeneğinde cevabı gördük. Köpeklerin duyabileceği bazı seslerin insanlar tarafından duyulamaması. Biliyoruz ki sağlıklı insan kulağının ve sağlıklı hayvanların duyabileceği ses aralıkları farklıdır. Köpeklerin duyabileceği bazı ultrasonik sesleri biz duyamayız. Örneğin köpek kovucularda sesler ultrasonik seslerdir. Biz duyamadığımız halde köpekler bu ultrasonik sesleri duyarak rahatsız olabilirler. Dolayısıyla sesin frekansı ile ilişkili olan A seçeneği, doğru cevabımızı bulduk. Diğerlerinin sebebini de öğrenelim. Sınavda çıkabilir çünkü. Gök gürültüsünün şimşek çaktıktan sonra ancak bir süre sonra duyulmasının sebebi nedir? Sesin hızının ışık hızından daha az olmasıdır. Havası boşaltılan bir kap içerisinde çalmakta olan elektrik zilinin sesinin duyulamamasının sebebi nedir? Sesin boşlukta yayılamıyor olması, sesin yüksek engellerde yankılanması yine yankı, yansıma özelliğidir. Uzaktaki bir kimseye sesin ancak bağırılarak duyurulabilmesi sesin şiddetiyle, genliğiyle ilgili ve kaynaktan uzaklaştıkça genliğinin uzaklığın karesiyle azalmasıyla ilgili bir özelliğidir. Hepsi tek tek çıkabilir. Gerçekten güzel bir soruydu.
bin dokuz yüz doksan beş Ö S S sorusuna bakalım. Özellikleri değişebilen durgun bir ortamda ortam özellikleri değişiyor. Dikkat edin, yayılan sesin niceliklerinden hangileri değişebilir? Ortamın özellikleri değişiyorsa sesin yayılma hızı değişebilir. Ve kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti ve genliği biliyoruz ki azalabilir. O halde bir ve üç değişebilir. Yüksekliği sesin frekansı ile ilişkilidir. Kaynak değişmediği sürece değişmez. O halde bir ve üç değişebilen nicelikler olarak söylenebilir. Doğru cevabımız D seçeneği. bin dokuz yüz seksen sekiz Ö S S sorusu tam kazanımlarınıza uygun çok güzel bir soru. Bu sene sınavda çıkarsa gerçekten mükemmel olur. Dikkatlice dinleyin. Aşağıdaki olaylardan hangisi sesin yansımasının bir sonucudur? Yansıma, yankı özelliği. Yankı özelliğini arayacağız. Birinci öncüle bakalım. Kapalı bir yerde konuşulanların açık bir alanda konuşulanlardan daha iyi duyulması duvarlardan yansıma olduğu için yansıma yankı özelliği var. Kesik koni biçimde kıvrılmış bir mukavvanın dar kısmı kulağa tutulduğunda sesin daha iyi duyulması. Evet doğru, mukavvaya çarpan seslerin yankı özelliğinden dolayı gürlüğünün artırılması var. Bu öncülü okuduğumda aklıma Red Kit çizgi filmde altın arayan yaşlı bir adam vardı. Bilmem izlediniz mi? Bu adam aklıma gelir.
Yaş sınırı olduğunu unuttun galiba.
Biraz bağır yumuşak ayak, seni duyamıyorum.
Kulakları iyi duymadığı için mukavva şeklinde bir cismi kulağında tutardı ve sesi daha iyi duyardı. Sesin yankı özelliği için güzel bir örnek. Red Kit gerçekten güzel bir çizgi filmdi. Kulak demir yoluna dayandığında çok uzaklardaki bir trenin gürültüsünün duyulması sesin katılarda havaya göre daha hızlı yayıldığını gösterdiği için yankı özelliği değil sesin hızıyla ilgili bir özelliktir diyebiliriz. O halde bir ve iki B seçeneği doğru cevabımız. Yine çok eski yıllardan bin dokuz yüz seksen altı yılının Ö S S sorusu çıkabilir bir soru. Direkt bir kazanım sorusudur. Eski yıllardaki soruları, fizik sorularını gerçekten çok beğeniyorum. Dikkatlice dinleyin. Aşağıdaki olaylardan hangileri ışık hızının ses hızından büyük olmasıyla açıklanabilir? Uzaktaki bir oduncunun baltayı oduna vurması gözlendikten bir süre sonra vurma sesi duyulması direkt ışık hızının ses hızından büyük olduğunu gösterir. Gördüğümüz için ışık gözümüze sesin kulağımıza gelmesinden daha önce gelmiştir. Birinci öncül doğru. Aralarında boşluk olan iki cam levhadan ses geçmez, ışık geçer. Sesin boşlukta yayılamadığı, ışığın boşlukta yayıldığını gösterdiği için yanlış. Hız değil, boşlukta yayılıp yayılamama durumunu anlatan bir öncüldür. Üçüncü öncüle bakalım. Gök gürültüsü şimşek çakmasından çok sonra duyulur. Doğru. Ses ışıktan daha yavaş olduğundan dolayıdır. Dolayısıyla sesin hızının ışıktan daha yavaş olması için doğru. O halde cevabımız bir ve üç, D seçeneği yine kazanımlarınızı içeren güzel bir soruydu. bin dokuz yüz seksen dört Ö S S sorusu yine çıkabilir. Gerçekten çok güzel bir soru. Şekildeki gibi belli bir F kuvvetiyle gerilmiş tel titreştirildiğinde ses duyuluyor. Bu F kuvveti küçültüldüğünde telin aynı genlikte titreştiği gözlendiği halde ses duyulmuyor.
Öncelikle ses duyuluyormuş. Sesin duyulabilmesinin sebebi frekans ve genlikten kaynaklanıyordur. Frekansı yirmi hertz yirmi bin hertz aralığındadır. Genliği yani şiddeti yani ses düzeyi sıfır desibel ve yüz yirmi desibel aralığındadır ki duyabiliyoruzdur. Bu F kuvveti küçültüldüğünde tel aynı genlikte titreştiği halde ses duyulmuyor. Yani demek ki desibel ile oynamadık, frekansıyla oynadık. Frekans neydi hatırlayın? M bölü iki ile kararlı dalgalar içerisinde kök F bölü mü. F kuvveti küçüldüğü için demek ki frekansı küçüldü. Ses aralığı yirmi hertzin yani duyma aralığımızın altına düştüğü için sesi duyamadık diyebiliriz. Hemen öncüllerimize bakalım. Sesin havadaki hızı katıdan küçüktür. Hayır, bununla alakası yok. Titreşen telin oluşturduğu sesin frekansı teli geren kuvvete bağlıdır. İkinci öncül doğru. Kuvvet azaldığı için frekans azalmıştır. Duyma aralığımızın altına düşmüştür ses. Üçüncü öncüle bakalım. Normal insan kulağı frekansı belirli aralıkta olan titreşimlerin oluşturduğu sesi duyabilir. yirmi hertz'e yirmi bin hertz'i kullandık. Dolayısıyla iki ve üç doğru. Doğru cevabımız C seçeneği. Gerçekten mükemmel bir soruydu. Hemen bin dokuz yüz seksen yedi Ö S S sorusuna bakalım. Aşağıdaki ortamlardan hangisi sesi en iyi iletir? Biliyoruz ki metal yani katılar sesi en iyi iletir. Doğru cevap A seçeneği. Hemen dinlendirici bir soruydu. Yine çıkabilir. Boşlukla iletilmediğini biliyorsunuz. Katıda en fazla. Keçede tabii ki metale göre daha yavaş olmalı. Dolayısıyla sesin en iyi iletildiği metal cisimlerdir. bin dokuz yüz seksen altı Ö S S sorusuyla devam edelim. Şekildeki ses borusu K deliği kapalıyken hafifçe üflendiğinde F frekanslı ana ses veriyor. Üflenen havanın basıncı değiştirilmeden bu delik açılırsa sesin frekansı ne olur? Bir ses aleti yani bir flüte benzetebiliriz. Yeni nesil bir soru türetilebileceği için çözüyorum. Aslında kazanımlarınızda direkt yok. Ne olabilir diye sorulabilir soru. Soru direkt kaç F olur diye sorulamaz ancak kaç F olabilir diye sorulabilir. Yeni nesilde türetilebilir. Bu yüzden çözmek istiyorum. Hatırlayın, konu anlatım videomuzda da anlattım. Önemli dedim. Kararlı dalga frekansı neydi? N bölü iki L kök içerisinde F bölü mü. Burada N'e takılmayın. Kararlı dalga sayısı ana ses istediği için N'i bir alacağız. İlk başta ses K kapalı olduğu için uzun bir yol alıyor. Yani L'si fazla, frekansı az. Az olan frekans F olarak tanımlanmış. Şimdi K deliği açılırsa ses iki L kadar yol alacak. Yani daha az bir yol alacak. L küçüleceği için frekansı artacak. O halde doğru cevap A ya da B seçeneği olabilir. Direkt uzunluk vermeden böyle bir bir iki üç öncüllü soru karşınıza çıkabilir. Bu yüzden anlatmak istiyorum. Sesin ilerlediği yol uzadıkça frekansı azalacaktır. Kısaldıkça frekansı artacaktır. Burada delik açıldığı için sesin ilerlediği yol azalmıştır. Daha önce daha fazla yol ilerliyordu.
Deliği açtığımız anda azaldı. L azaldığı için frekansı arttı. A ya da B seçeneği gibi bir uzunluk verilmeden sizden öncüllü olabilirlik sorusu çözmenizi isteyebilirler. Çözümü bundan sonrası meraklısına. üç L kadar boyda birinci dalganın dörtte biri kadar ana sesin dörtte biri kadar dalga boyu olacaktır. iki L kadar boyda burada bir ucu kapalı olduğu için dörtte bir yazdım. İki ucu açık olduğu için ikinci dalganın yarısı olacaktır. Buradan lambda bir on iki L, lambda iki dört L. Sesler aynı ortamda ilerlediği için V eşittir lambda F'ten on iki L çarpı F eşit olacak. Diğerinin hızına, diğerinin dalga boyu dört L çarpı F üssü diyebiliriz. Buradan F üssü eşittir üç F çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Sesin frekansı ne olabilir diye sorulabilir. Boyu kısaldığı için sesin frekansının artacağını, boyu uzatsaydı sesin frekansının azalacağını üniversite sınavında sorabilirler. Bir flüt verirler. Flütteki delik açılabilir, kapatılabilir. Sesin frekansı ne olabilir diye yeni nesil bir soru türetilebilir. Lütfen dikkat edelim. Yine bin dokuz yüz seksen Ü S S sorusu gerçekten mükemmel bir soru. O noktasındaki diyapazonun sesi P noktasında duyulmaktayken düzgün bir levha şekildeki gibi uygun bir konuma konulunca P'deki ses kesiliyor. Bu kesilme aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucudur? Hemen biliyoruz ki ses dalgaları boyuna dalgalardır. Boyuna dalga olarak çizmesi zor olduğu için enine dalga şeklinde modelleyebiliriz. Mesela P noktasına bir tepe denk gelmiş olsun ve duyuluyor olsun. Yani bir sıkışma bölgesi denk gelmiş olsun. Levha buraya konulunca levhaya çarpıp yansıyan sesten eğer P noktasına bir çukur yani bir gevşeme bölgesi denk gelirse dalgalar girişime uğrayarak ses kesilebilir anlık olarak. O halde bu kesilmenin sebebi ne olabilir? Yansıma artı girişim. Doğru cevap D seçeneği. Gerçekten üniversite sınavında çıkabilir. Çok güzel bir kazanım sorusudur. Eski yıllarda bin dokuz yüz seksenli yıllarda çıkan bu mükemmel soruları hiç kimse önemsemiyor. Üniversite sınavı geçmiş yıllardaki soruları türetmeyi çok seviyor fizik alanında. Dolayısıyla lütfen bu sorulara gereken önemi veriniz. Yine bin dokuz yüz yetmiş dört Ü S S sorusunu olabilirlik sorusu türetilebileceği için çözmek istiyorum. Boyu on iki santimetre olarak gerilmiş bir telde bir dalga sekiz virgül dört metre bölü saniye hızla ilerliyor. Ana sesin frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir diye bize sorulmuş. Yine olabilirlik sorusu olarak çıkabilir ya da olayı tanıtır, şekli verir ve sorabilir. Lütfen modelin, formülün verildiğini düşünerek böyle bir sorunun karşınıza çıkabileceğini düşünerek dikkatlice dinleyiniz. Hatırlayın, kararlı dalgalardaki frekans neydi? M bölü iki L kök içerisinde F bölü mü. Burada F bölü mü kararlı dalgadaki sesin hızı demektir. Buradan sesin frekansını bulalım. F eşittir N. Ana ses istediği için bir koyuyorum. Bölü iki çarpı L on iki santimetre verilmiş. Birimlere dikkat edelim. Santimetre ve metre bölü saniye verildiği için burayı metreye çevirelim. sıfır virgül on iki metre. F bölü mü kararlı dalgadaki Hız demektir. sekiz virgül dört metre bölü saniye. Gerisi matematik. Bu işlemi yaptığımızda otuz beş saniye üzeri eksi bir buluruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Yine matematiksel işlemlere takılı kalmayın. Yeni nesil olarak karşımıza çıkabilir bir soruydu. Ses dalgaları üniversite sınavında kazanımlara uyumlu soruların geldiği, dikkatlice çözdüğünüzde kesinlikle net yapacağınız kolay bir konudur. Sizden isteğim Zafer Yayınlarından çıkardığımız T Y T Fizik Soru Bankası'ndan bütün dalgaları bitirmeniz, yapamadığınız soruları Google Play'den dinlemenizdir. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.